Şeytana direnmek. Şeytanın tüm taktiklerine ama özellikle de gururlu olma ayartmasına karşı tetikte olmalıyız. Petrus bu mektubunu bitirirken bize gururun ana kaynağını, günahın ana kaynağını vermek istiyor. Ve bu arada şeytan bu konuda çok şey biliyor çünkü bu yüzden cennetten kovuldu. Çünkü en yüce olan gibi olmak istiyordu. Ve o zamandan beri kendisinin işlediği günahları başkalarının da işlemesini sağlamaya çalışmıştır. İşte Petrus'un alçak gönüllü olma öğütlerindeki süreklilik şöyle demişti. birinci Petrus beş, altı ve yedide bu nedenle Tanrı'nın kudretli eli altında alçak gönüllü olun ki uygun zamanda sizi yüceltsin. Bütün kaygılarınızı ona yükleyin. Çünkü o sizinle ilgilenir. Alçak gönüllülük göstermeliyiz. Mektubun önceki bölümünde yaptığı gibi bunun altını çiziyor. Ama şimdi bize kaynağını söylüyor. Kime karşı tetikte olmamız gerektiğini ve bunun şeytan denen kötü bir kişilik ve onun tüm cinleri olduğunu söylüyor. Ve yazarken bize de söylüyor. Bize diyorum. Roma İmparatorluğu'ndaki imanlara yazıyor ama bu bizim şeytana karşı direnişimiz için de geçerli. Ayık olun, uyanık olun. Düşmanımız şeytan kükreyen bir aslan gibi etrafta dolaşıyor. Bu arada bazen ışık meleği kılığında da gelir. Uyanık olmamızın bir nedeni de budur. Kükreyen bir aslan. Bunu fark etmek biraz daha kolay ama yine de bir uyarı. Diyor ki düşmanınız şeytan kükreyen bir aslan gibi etrafta dolaşıyor. Yiyebileceği birini arıyor. Aynı tür acıların dünyanın dört bir yanındaki imanlı kardeşleriniz tarafından da çekildiğini bilerek imanda kararlı bir şekilde ona direnin. Ve tabii ki Petrus şöyle demektedir. Tıpkı sizin gibi başka insanlar da var ve onlar elbette çok sınırlı konum ve coğrafya bilgileriyle Roma dünyasının diğer bölgelerinde neler olduğunu anlamıyorlardı. Ama Petrus onların yalnız olmadıklarını bilmelerini ister. Roma dünyasının her yerindeki Hristiyanlar bu tür zulüm ve şeytanın saldırılarıyla karşı karşıyaydı. Şimdi tekrar Petrus'un kendi deneyimlerinden yola çıkarak konuştuğunu düşünüyorum. Aslında geriye dönüp birinci Petrus'ta öğrettiği her şeye bakarsanız otobiyografik çıkarımlar görebilirsiniz. Ve burada alçak gönüllülük hakkında öğrenmesi gereken en büyük derse gerçekten önemli bir gönderme görüyorsunuz. Ne dediğine dikkat edin. Burada sizi İsa'nın Luka yirmi ikinci bölümde Petrus'a söylediği bir şeye geri götürüyorum ve bu çok önemli. Diyor ki Simon, Simon, bunu düşünmenizi istiyorum. Çünkü Simon, Simon demesinin bir nedeni var. Simon, dikkat et. Şeytan seni buğday gibi elemek istiyor ama imanın sarsılmasın ve geri döndüğünde kardeşlerini güçlendiresin diye senin için dua ettim. Ve orada kardeşler kelimesini kullanırken diğer havarilerden bahsettiğini düşünüyorum. Çünkü İsa onu havarilerin lideri olmaya hazırlıyor. Simon isminin benzersizliği burada yatar. Asıl adı Simon'dur. Ve bu bizi Petrus'un İsa ile ilk tanıştığı zamana kadar götürür. İsa ile Yeruşalim'in hemen dışında tanıştı. Kardeşi Andreas da vaftizci Yahya'yı izliyordu. Yuhanna birinci bölümde şöyle yazar. Simon, Petrus'un kardeşi Andreas, Yahya'yı durup onu izleyen iki kişiden biriydi. Önce kardeşi Simon'u buldu. Bu Petrus'tur. Önce kendi kardeşi Simon'u buldu ve ona Mesih'i bulduk dedi.
Petrus'un neden Yeruşalim'de bulunduğuna dair bir arka plan var. Çünkü onlar Celile'den geliyorlardı. yüz mil daha kuzeydeydiler. Andrew'un vaftizci Yahya'nın takipçisi olmak için balıkçılık işinden ayrıldığı belliydi. Bence Petrus onun için endişelenmişti ve muhtemelen onu kontrol etmek ve kardeşi Andreas'ın ne tür bir tarikata girdiğini görmek için Yeruşalim'e gitti. Petrus Yeruşalim'e vardığında Andreas şöyle dedi. Petrus, hadi gel, sana birini göstermek istiyorum. Onun Mesih olduğuna inanıyorum. Böylece Simon'u İsa'ya getirdi. İsa onu görünce sen Yuhanna oğlu Simon'sun dedi. Onunla daha önce hiç karşılaşmamıştı ama ona adıyla seslendi. Sen Yuhanna oğlu Simon'sun. Sana Cephas denecek. Bu ne demek? Kaya demek. Simon Petrus'un daha sonra neler olacağına dair hiçbir fikri yoktu. Ancak İsa Mesih çarmıha gerildikten hemen sonra ve hatta dirildiğinde bir şey oldu ve buna daha önce de değinmiştik. Ama Simon'un kafası karışıktı. Yeruşalim'deydi ve İsa dirilişten sonra onlara görünmüş olmasına rağmen olanlardan gerçekten korkuyorlardı. Ama dedi ki ben balık tutmaya gidiyorum. Böylece Celile'ye geri döndü. Diğer elçilerden bazılarının da onunla birlikte olduğu yazılıydı. Yakup ve Yuhanna teknede onunla birlikteydi. Filipus ve tabii ki kardeşi Andreas da oradaydı. Ve sonra İsa o mucizeyi gerçekleştirdi. Hatırlıyor musunuz? Bütün gece balık avlamışlar ve hiçbir şey bulamamışlardı. Ve İsa biliyorsun dedi ki diğer tarafa atın. Tıpkı iki ya da üç yıl önce olduğu gibi kocaman bir balık sürüsü yakaladılar. İsa bunu daha önce de yapmıştı. Yuhanna dedi ki bu Rab'dir, İsa'dır ve Petrus denize atlayıp kaçar. İsa'nın önceden hazırladığı balıkları yedikten sonra İsa Petrus'a döndü ve ona ne dediğine dikkat edin. Yuhanna oğlu Simon, beni bu adamlardan daha mı çok seviyorsun? Sen dedin ki herkes seni terk etse bile ben terk etmeyeceğim. Neden asıl adı olan Yuhanna oğlu Simon'a geri döndü? Özünde şöyle diyor. Benim kayama ne oldu? Bu nedenle Simon, Simon kelimesini kullanması gerçekten önemlidir. Petrus ikinci kez şöyle dedi. Seni sevdiğimi biliyorsun. Ve İsa dedi ki Yuhanna oğlu Simon, beni bunlardan daha mı çok seviyorsun? Üçüncü kez söyledi. Yuhanna oğlu Simon. İşte o zaman Petrus dedi ki Tanrım sen her şeyi bilirsin. Sanırım bununla şunu demek istiyordu. Bana seni üç kez inkar edeceğimi söyledin ve ben de ettim. Hayır, özünde seni bunlardan daha fazla sevmiyorum ama yine de seni seviyorum. Ve burada Simon Petrus'un asla unutmadığı bir alçak gönüllülük dersi görüyoruz. Asla ama asla unutmadı ve bu yüzden şöyle diyor. Dikkatli olun, uyanık olun. Çünkü şeytan bana yaptığını size de yapmak istiyor ve şeytanı takip etmek zorunda değilsiniz. Ben buna şeytana karşı zafer adını verdim ama o daha büyük bir lütuf verir. Bu yüzden şöyle der.
Tanrı kibirlilere karşı direnir ama alçak gönüllülere lütuf verir. Bu nedenle Tanrı'ya boyun eğin, şeytana karşı direnin. O da sizden kaçacaktır. Tanrı'ya yaklaşın, o da size yaklaşacaktır. Ve orada söylediğine inanmıyorum. Şeytanla savaşa girin. Diyor ki Tanrı'ya yaklaşın ve şeytan bununla başa çıkamaz. Tanrı'ya yaklaşın, Tanrı'ya yaklaşın ve bunu yaparak şeytana direnmiş olursunuz ve şeytana karşı zafer kazanabilirsiniz. Elçi Pavlus Hristiyanlar olarak şeytana karşı nasıl zafer kazanabileceğimizi de özetler. Efesler altıncı bölümde ne okuduğumuza dikkat edin. Bu nedenle doğruluğu belinizde bir kuşak gibi taşıyın. Şu güzel benzetmeyi kullanıyor. Zırh, doğruluk göğsünüzdeki zırh gibi. Doğruluk zırhı. Sandaletler ve esenlik müjdesi için hazır olan ayaklarınız. Kalkan. Vay canına, bu harika bir mecaz. Her durumda kötü olanın tüm alevli oklarını söndürebileceğiniz iman kalkanını alın. Miğfer, kurtuluş miğferini alın. Mesih'teki konumunuz budur. Kılıç, kurtuluş miğferini ve ruhun kılıcını alın ki bu gerçekten Tanrı'nın sözüdür. Son olarak mecazı bırakarak şöyle der. Dua edin. Her zaman ruhta, her dua ve istekle dua edin. Ve tüm kutsallar için tüm sebat ve şefaatle uyanık kalın. Şeytandan korkmamıza gerek yoktur. Ama uyanık olmalıyız. Çünkü bizi başarısızlığa sürüklemek ister. Ama Tanrı'nın tam zırhını giyerek şeytana karşı zafer kazanabiliriz. Bu da bizi uygulama için son bir soruya götürür. Hristiyanları gururlu olmaya teşvik etmek şeytanın başlıca hedeflerinden biri olsa da Tanrı'nın halkını yenmek için başka hangi taktikleri kullanır? Bu soruyu yanıtlamak için ilk mektubu yazan Yuhanna'dan bir alıntı yapmak istiyorum. Dünya hakkında konuştuğunda bu oldukça açıklayıcıdır. Üzerinde daha derin düşünmek isteyebileceğiniz bir şey. Ama şöyle dedi. Dünyayı ya da dünyadaki şeyleri sevmeyin. Bir kimse dünyayı severse babanın sevgisi onda değildir. Çünkü dünyadaki her şey bedenin arzusu, gözlerin arzusu ve kişinin sahip olduklarıyla gurur duyması babadan değil dünyadandır. O halde Petrus'un mektubundan gelen bu ilkeyi unutmayalım. Şeytanın tüm taktiklerine karşı tetikte olmalıyız ama özellikle de gururlu olma ayartmasına karşı.